Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Titan T V Man Clockman yapacağım. Titan'ları yapma videomu şey yap. Şimdi bir sonraki videoda da V üç upgrade V üç upgrade Titan T V Man yapacağım. Durun, bir parçası eksik. Heh. Arkadaşlar elimde pek sarı blok olmadığı için yeşil blokları da biraz kullandım. Zaten bir şey olmaz herhalde. Şöyle şu yeşil blok parça bu vardı. Şimdilik yapayım. İlk önce şu arkasındaki şey saati benzer bir şey çıkaracağız arkadaşlar. Ben bunu bozacağım zaten. Ayaklarını zaten yeniden yaparız zaten. Onlar kolay. Da kollar da kolay. Şey için e, şey kullandım. Neydi? Silah, saat silahı için. Kafasından başlamayacağız. İlk önce zaten kafasından başlanıyor herhalde bilirim. Kafasına şöyle parçalayacağız. Pek blok olmadığım için, blok olmadığı için de şuradan belki blokla üzerine şey yaparım. Neyse. Şimdi şunu alalım. Şuraya koyalım. Şöyle şurayı arkaya koyayım ben. Şimdi bunu parçalayacağız. Orada böyle parçalar oldu. Ben şunları alayım. Bakın parçalandılar. Bu arada artan yer bu kadar fazla blok niye var sorarsınız. Doğum günümde babam hediye etti. Bundan almıştı. Bir sonraki bölümde de şey gelecek. Neydi adı? Adı neydi ya? Titan V üç Titan T V Man var. Burak video izliyor arkada arkadaşlar bu arada. V üç Titan T V Man. Şimdilik şunu yapalım. Okullar barda kapanıyor arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz belge olarak? Ben teşekkür bekliyorum diyeceğim de bekleyemiyorum. Herhalde bu dönem artık teşekkür yok. Türkiye'nin eğitim sistemi için.
Buğra kapat. Ya benim videolarımı izliyor. Buğra benim videolarımı izliyor. He, Buğra benim videoları izliyor. Bu arada arkadaşlar, e, benim ben video çekmeye baş, benim bir seriye başlayasım var. Just Sleepers and Beasts diye bir oyun var. Onu başlayasım var. Oyunda bir tane son bir güncelleme var. Ama onu hiç kimse çekmedi. Herhalde ben çekeceğim. Onu da. Bilmiyorum yani. Türkiye'de ilk ben çekerim herhalde son bölümünü de. Ama kesin değil, linç diyerim. Onda da sıkıntı var. Şey, şey değil. Heh. Şimdilik ayakları da parçaladığımıza göre kafadan başlayalım. Aldım kafayı. Kafa için gereken parçalar burada. Yapalım. Şöyle birleştiriyorsunuz. İkisini alıp böyle yapıyorsunuz. Böyle kafası oluyor. Evet, şu an kafasında şu oluştu. Şimdi gövdeye başlayalım. Eğer bir parça kalırsa, bir parça kalacağından eminim. Bakın üçlü yapıyorsunuz. Bu, bu üçlülerden altı tane. Bu üçlülerden altı tane yapıyorsunuz. Bir de e, nasıl diyeyim, on iki tane olacak bu üçlüleri de. Şöyle arkasına da yapıştırıyorsunuz. Evet. Şu an evet, şu an şunu da yaptık.
Şimdi ilk altıyı yaptım. Pardon. Evet, sekiz çarpı eşittir on iki. Evet, ilk on iki.
Ne oldu şu an?
Bu on sekiz olacak. Şu an yirmi dördüncü
Katmanlara doğru bakın. Şöyle
şöyle. Bundan iki tane. Direkt hızlı geçeyim
diye gövdeyi bakın şöyle
böyle olacak. Yapacağım, yapıyorum. Burada benim şarkıları dinliyor. Ya da yok.
benim videoları izliyor.
YouTuber olmak birazcık zor gibi geliyor arkadaşlar ama şey değil. Çok kolay, zor değil bazen. Bazı günler video çekeceksin, bazı günlerde short videosu.
Öyle öyle yapacaksın şimdilik. Şu iki tane parça şöyle
Öyle birleştiriyorsunuz. Kafayı şuraya mı geçirecektik? Nereye geçirecektik? Heh. Kafası şöyle. dört müydü? beş, beş olacaktı. Hatırladığım kadarıyla. Kaçtı? Şöyle. Ayağımız şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Şu ortadaki iki tanesini şey yapın.
ne oldu?
Kayda. Tamam, oldu.
Evet, ayakları doldu. Evet. Şu an şöyle. Şöyle olur. Şöyle olacak. Bir adımı bile benzemiyor kesin. Neyse. Kolu yapalım. Şimdi ben bunu arkaya koyacağım.
Bakın.
Kolu da böyle yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu benim bu içerik
Sadece benim değil. Herkes kullanabilir. Ay ishal oldum.
oldum gene ya.
Normalde ben arkadaşlar dün ishal oldum. Bu arada bir ses duyarsınız. Özür dilerim.
Evet. Şu an silahlı olan kolunu taktım yaptığım gibi.
Ve kolun düşmemesi için yeşilden tüh.
Be baba, videonun arkasında benim önüme benim arkamda.
Soğuk okuma.
Halının üzerinde oturuyorum zaten.
Efsane yok şimdi.
Efsane ötme.
Nerede ne olmuş?
Bilmiyorum ki.
Kahvaltı yapmamışsınız.
Aha, aha arkadaşlar.
Vallahi şaka maka bir yana bir daha bir çay içeyim.
Hı?
Allah'a şükür.
Bakın bakın.
Kuşlar orada duruyor.
Duruyor arkadaşlar. Manyak onlar çünkü. Niye? Kendime çektirdim. Benzet. Bana çektiler.
Bunu ha, atalım şöyle.
Şuraya.
Bunu hızlıca bitirmek istiyorum artık. Çünkü kakam geliyor.
Ne lan? Onu bakmadım. Video dondur, dondur, et, dondur, kapat. Buradan da çıkacak ne yapacak? Beş olmuş. Bakalım olmuş. Olmuş mu? Burak beğenmediyse olmamıştır. Beğendiyse olmuştur. Beğendin mi beğenmedin mi?
Şöyle.
Ötesim gelmiş, ötesim gelmiş. Karnı ağrıyor mu? Yok, ötüyorum abi. Oh, altı şey var.
Evet arkadaşlar, böyle ben bir tuvalete gideceğim.
Altı şey var.
O yüzden videoyu durduracağım.
Gözü öptüm öptüm.
Yeniden başlatacağım. Hadi görüşürüz.
Bakalım ağrıyor mu?
Tuvaletten sonra gelip geleceğim.
Nasıl bakalım?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tuvaletten geldim, yapıp geldim.
Nerede usta? Nerede?
Devam.
Yok gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Bir şey kalıyor. Telefonla uğraşıyoruz.
Gitme sana.
Ha, telefonla uğraşıyoruz.
Yok. Yok.
İşte boş bir ulan.
Evet arkadaşlar.
Kıymeti gördüm ya cüzemde.
Bugün.
Ne yapıyor? Adamı kabul ediyorlar.
İkinciye doğurmuş. İsyan ediyorlar.
Kimi seviyor?
Kıymet.
Niye? Uykusunu kabul ediyor.
Yok. Ben de büyüdüm yandı. Ben de bakamayın işte de.
Baka baka. Şöyle şey olmaz.
Ben de dikemeyin işte de. Bu gelse yani bu gelse. Oo. Hem aldı hem isyan ediyor. Hadi isyan etme diyor, çarpma diyor.
Bakarsın diyen. Şey yapma diyen.
Anne videodayım, böyle anlatma işte ya. Efsane susar mısın canım güzelim bebişkom benim? Nerede o?
Artık yeter artık başladı.
Sen çok mu biliyorsun lan Buğra?
Boşa falan yapmadım.
Yapma. O akşam
Bu adam, bu adam kilo alır.
biliyorum ana kim aldım ben de çekeyim.
Akşam yukarı şey e, yapınca haber de ayaklarını tırnaklarını keselim, ayakları uzamış yok tarafı.
Hı.
Böyle ayak tırnakları çok uzun ya kırılıyor.
Hı.
Tabii. Daha önce de oldu. Ondan sonra
Ben
Ya bir dur.
bak anne.
Hı.
Bak ben, ben, ben de böyle ya. Ya iyileştim iyileştim.
Evet.
baba geçmiş olsun.
Haydi.
En çok giysin. En çok giysin.
Gir oğlum gel. Anne patikleri var, giy giy.
Hadi sen. Giysin. Uşak tutar.
Açıktım açıktım.
Tamam tamam. Yaparsın sen başta yaparsın tamam mı?
Ne yapacak?
Hı? Aramızda.
Ne yapacak burada?
Aramızda.
Evet bitti arkadaşlar.
Anne.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Orada melemen var, melemeni bitir.
Görüşürüz.
Evlen lan bir sabahleyin yumurta ye.
Hay haydi görüşürüz.